Bunu o zaman görmen lazımdı.
Aa, ne güzel yatıyor hayvan.
Vallahi.
Gel Teo, gel bak.
Gel oğlum, gel.
Gel oğlum, gel.
Gel gel gel.
Gel. Teo gel.
Gel. Gel. Prenses. Koş koş koş. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. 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 Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel.
Yani uzun zamandır hani köyde şöyle bir bağımız vardı. Yani biz köyümüze gidiyoruz, geliyoruz. Hani annemiz burada yaşıyor zaten. Pandemide ablam köye gelmişti İstanbul'da. O sırada yani sokağa atılmış köpeklerden birisiydi Teo. Ablam onu yani sahiplendi. Yani bir köpeğimiz daha var. Hani bir köpeğimiz daha var ama Teo'yu da sahiplendi. Teo'yu o sahiplendi. O sahiplenip sokaktan alınca da o besliyordu, şey yapıyordu. Yani onun arasındaki bağ daha güzeldi. Pandemi bittikten sonra tekrar hani İstanbul'a gidip gelmeye başladı ama hani yazın köydeyiz, hani tekrar hani hep beraberiz. Yani burada zaten bir hayat devam ettiği için hani annem ve diğer hayvanlarla beraber. Hani Teo da burada hani yaşıyordu diğer hayvanlarla beraber ama tabii işte ablamı kaybettiğimizden sonra hani onu burada defnedince yani mezarın başına şey yaptı. Hani mezarın başına koyduğumuz andan itibaren mezarın başına yatmaya başladı. Yani hatta biz şey yani bir taşları falan düzenlerken bize engel de oldu biraz. Tabii ben önce anlayamadım yani hani tam ne yaptığını, ne olduğunu ama o gün mezarda kaldı. Yani ablamı yalnız bırakmadı. Sonrasında da yani şu birkaç gündür de yani benden uzaklaşıyor. Yani bana yaklaşmıyor hiçbir şekilde. Yani mezara yaklaşıyor. Ben olunca da hani diğer aile fertlerine şey yapmıyor. Yani yaklaşmıyor. Öyle mezarı bekliyor. Şimdi biz buradayız diye gelmiyor. Yani.